Bazı isimler bilim tarihine altın harflerle kazınır. Bazı isimlerse kenarına sessizce not düşülür. Profesör Doktor Hüseyin Yılmaz. Einstein'a mektup yazacak kadar cesur ama bilim camiasında sessizce unutulan bir zihin. Bir çocuktan dahiye, bir çobandan kuramcıya. Sessiz bir zihnin çığlığıydı o. Yılmaz 1924'te Denizli'nin Acıpayam ilçesinde doğdu. Çocuk yaşta çobanlık yaptı. Köyünde okul yoktu. Eğitime geç başladı. Ama başladığı gün önce harfleri değil, yıldızları ezberlemeye çalıştı. Çünkü onun derdi sadece okumak değil, anlamaktı. Geç başlamak, yavaş kalmak demek değildi. O koşarak yetişti ve zihni çok geçmeden sınıfları aştı. Liseyi İstanbul Erkek Lisesi'nde tamamladı. Üniversite bursuyla Amerika'ya gitti. MIT'de fizik okudu, Princeton'da araştırma yaptı. O sadece akademik olarak değil, düşünsel olarak da bağımsızdı. Denilenle yetinmiyor, kendi yollarını çiziyordu. Çünkü onun için bilim, başkalarının izinden gitmek değil, kendi sorularını sorabilmekti. Einstein'ın genel görelilik kuramı, 20. yüzyılın kutsal metni gibiydi. Ama Hüseyin Yılmaz bu metnin içine bir yıldız işareti koydu. Farklı düşündü, farklı yazdı. Genelleştirilmiş görelilik teorisi ile Einstein'ın geometrik kütle çekimini sorguladı. Bu teori kütle çekimini elektromanyetizma ile birleştirmeye çalışıyordu. Yani evreni tek denklemle açıklamak. Einstein'ın yapamadığını yapmaya kalktı. Ve belki de tam bu yüzden sessizliğe gömüldü. Yılmaz, Einstein'a mektup yazdı, tartıştı, alternatif önerdi ve karşılık aldı. Bir Türk fizikçi, Princeton'da Einstein ile birebir kuram tartışmasına girdi. Bu başlı başına tarihsel bir olaydı. Ama tarih kitaplarında adı yoktu. Çünkü Yılmaz doğru zamanda yanlış soruları soruyordu ve sistem bunları duymamayı tercih etti. Yılmaz'ın teorileri ne çürütüldü ne desteklendi. Sadece yok sayıldı. Çünkü bazen bilim yanlış olanla değil, rahatsız edenle savaşır. Yılmaz onlarca makale yazdı, konferanslar verdi. Ama bilim camiası çoktan kararını vermişti. Yeni şeyler istemiyoruz. Yılmaz, ABD'de yıllarca akademisyenlik yaptı. Ama Türkiye'de hala çok az kişi onu tanıyordu. Ders kitaplarında adı geçmedi. TV programlarında hayatı anlatılmadı. Ama o yazmaya, anlatmaya devam etti.
Çünkü onun için bilim onay almak değil, anlamaya devam etmekti. Yılmaz'ın az bilinen yönlerinden biri de erken dönem yapay zeka sistemlerine katkısı. Zihin makine etkileşimi üzerine çalışmaları, önceden belirlenmiş komut sistemlerinden yeni anlam üretmeye dayalı matematiksel modeller içeriyordu. Bu çalışmalar yıllar sonra Apple'ın Siri gibi sistemlerinde kullanılan doğal dil işleme altyapısının ilham kaynaklarından biri oldu. O, fark edilmeden sorularımıza cevap veren makinelerin zeminini kurmuştu. Ama adı yine arka planda kaldı. Tıpkı fikirleri gibi. Yılmaz'ın kuramı hala geçerli mi? Kimse kesin olarak bilmiyor. Ama şu kesin, kuramı çürütülemedi. Yani yanlışlığı ispatlanmadı. Bu, bilim tarihinde az rastlanır bir durumdur. Çünkü çürütülemeyen şeyler bir gün yeniden okunabilir. Ve belki de o gün geldiğinde bir isim tekrar anılacak. Hüseyin Yılmaz 2000 yılında vefat etti. Ne büyük manşetler atıldı, ne akademik bir ağıt yazıldı. Ama bazı insanlar vardır ki, sustuktan sonra daha çok konuşur. Yılmaz'ın adı bugün hala alternatif fizik camialarında merakla ve saygıyla anılıyor. Ve belki de onun teorisi bir gün geri dönecek. Tıpkı anlaşılmayı bekleyen sorular gibi. Eğer sen de bir fikri kimseye kabul ettiremiyorsan, belki de fikrin yanlış değildir. Zamanı henüz gelmemiştir. Ciddiyiz gibi ama yine de sen bilirsin.